Devam ki.
Asay'dan da tek başıma kaldım. Tamam mı? City'yim. City'yim, tek atıyorum. bir ve üç. bir ve üç. Tak. Flick. Geldim. Geldim. Çıktım. Bir de tak. İkinci flick. Tak. Geldim. Gel tak. Düştü. Tak. Tak.
İçeride
Manyak orospu. <laughs> Manyak.
misin?
İçerideyim. İpsinden Twitch Prime Dorujeni yüklemiş. Lan enayi sen eyvallah kan çıkıyoruz.
Deli amına kodum.
Bu da vuramazsan rezil olur.
Açıyor mu lan o yayın bu aralar? Dur dur ona bir bakayım ben, bu ona bir kızayım eğer açmıyorsa dur.
Açıyor açıyor.
Kesin G G drop yapıp kapatıyordur orası. <laughs> Yine İsmail açmış. <laughs> Dur bir dakika, nasıl kapatıyor yayınları yine?
Aa.
Bu ne lan, ne oynuyor bu?
Evet.
Far Cry değil mi o?
Far Cry mi almış?
Almış oğlum.
Güzeldi.
Ne sandın şizoyu sen?
Güzeldi. Alo.
Ya parayı da buldun ama.
Çıkarsınız.
Kanka, Kapatmış galiba yayını.
Kendinize iyi bak. Kapatmış mı?
Hı hı.
O zaman kapattıysa hemen bakalım kapatmış mı?
Oha, ilk defa güzel kapatmış lan. Normal kapatmış amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bunlar olabilecek şeyler.
Buraya kur diye kur diye.
Kuramıyorum.
Allah Allah, bu öyle değil miydi o? Ben kuracağım bir dakika. Bomba orada kal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun kardeş?
Ya Çağrı gittim, bombayı orada bıraktın öyle.
Sol, orada değil ya, hemen solumuzda ya, az yürüyelim kilo veririz belki. Şuradan soldan. Olaya bak.
Yukarıda.
Ne haber? Kusura bakma.
Oha konuştu.
Nasıl yani ya?
Oh, sure thing.
Aa, işaretledim. Yo.
Nereye atıyor lan?
Lan gerizekalı, nereye atıyorsun? What are you doing so? That's site is open. Come on.
Hepsi
Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Zor.
Green light.
Kanka.
Vur, vur onu. Red light. Green light.
Of Arda abi.
Red light.
Ah
Böyle yanına gidip böyle ça yapacaktım ama olmadı. Under you, under you Sage. I'm just kidding bro, I'm just kidding.
Sen ya medyasın ya emniyetsin. Sen çok artistsin bir insan. Bana bak.
Adamı darlıyor ya bir de.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
I need you, I need you.
I need you, I need you.
Çağrı hoş geldin. Bu akşam ne yapacaksın?
Fake teleport açacağım. Ondan sonra onlar fake zanneder, orayı kurarken tekrar A'ya döneceğim.
Bombayı alma alma, bombayla yapma.
Bombasız nasıl yapayım ya?
Ya bombasız yap ya Çağrı.
Başarılar diliyoruz.
Bak şimdi bak bak. Mindfuck.
Gidiyorum.
Son otuz saniye.
Çanta yolda.
Lan! Git vur bir tane, bir tane vur, çözüyor. Çözüyor. <laughs> Fake atmıyor olabilir. Ya fake atmıyor olabilir Rita.
Ya.
Olabilir, fake atmıyor olabilir.
Atma.
Ata!
Sound resumed.
Aa.
Ya vallahi var ya. Güzel oyun ya.
O ne lan?
Bazı ezber yerler var da.
Tabii iki üç abi. Ya sen ne yapıyorsun? Nereye sıkıyorsun sen ya?
Ayakta kalan son oyun.
Ben de inat ettim, vuracağım lan onu.
Bir düşman kaldı.
Aynen öyle bak. Aynen öyle kanka.
Ayakta kalan
Ay sinirim bozuldu, sürekli ölüyoruz, ölüyoruz şu an.
Aa bunlar tatsızlık ama.
Tamam, bunun kardeşimi yaptılarsa benim ben şimdi Onlara.
Bunu kaldıramam ben.
Kime sıktı lan Panky? Helal. Helal.
Yok yok yok.
Ya beni vurmasın.
Bak şimdi neler yapacağım bak. Çekil bir çekil.
Kimse gelmiyor ya. Oğlum s**tim oynayacağınız oyunu.
Göster evet. Evet.
Ben tek giriyorum koyarım ya. Fatih abi gitme şu sağa sola. Bak o gidiyor, o gidiyor.
Çaldılar ya böyle.
Tek giriyorum lan sayda.
Canım gidiyor, öleceğim. Kaçsana. Aptal. Ya.
Kap kap kap.
Ah be abi. Ulan bitti sandım ya.
Oo, ben hayatımda böyle ghost yemedim, yemin ederim bak.
Bitti sandım, devam ediyormuş ya lan.
Zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Hazır mıyız? Hazırız. Dikkat edin oradan.
Hosiktir.
Allah, ben kör oldum. <laughs> Bir daha atıyorum. Sola doğru. Gir gir İrem, gir gir.
Buraya geçersen hiç kimse beni burada beklemez arkadaşlar. Güvenin bana.
Rahat kesil.
Ulan yaşıyor musun lan
Oha. Ne alaka lan? Sıktı sıktı. Bir de bıçakla çıktı.
Geldi geldi geldi.
Evet, evet.
Girdik sen, girdik girdik kurun.
Koruyun beni.
İray!
Tamam bakın ya.
Andan geliyorlar. Baba süvari.
Hosiktir, hosiktir.
Ne oluyor ulan burada?
Aşağı bak.
Kadının çocuğu seni.
Şu bir. Şu iki. Şu üç.
Kaç tane kaldı lan?
<laughs> Hatırladım videoyu. Kaç tane kaldı lan?
Hocam mucize arıyoruz.
Bu?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne? Ne?
Selam. Ne yakışıklıyım lan maşallah.
Osman'ım nereye gidersin?
Evini geride giderim Safi.
Öyle göt göt bakarsan sen sana.
Ay Kemal.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ya darbuka niye çıkarıyor?
Kemal'i kızdırdılar oğlum, Kemal'i kızdırdılar.
Bilal Yürügün'ün sunduğu Valorant.
Baba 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 baba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Adam şok oldu. Kemal.
Aa sakin.
Oğlum çok ilginç bu oyun ya.
Ay.
Çocuğu bulmadı.
Ya Lego ne yapıyorsun ya?
Flash big bomb. N T bro.
Allah'ına
Buradan girer koyarım ki onu kanka. Önce ben yaptım galiba. Ananı.
Ben burada yiyeceğim. Ben şimdi gittim. Anne öldüm ya.
Gidip şurada öleceğim. Şöyle.
Gelsin.
Allah Allah.
And turn.